Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, e, geçen hafta biliyorsunuz Doktor Haydar Dümen'i e, kaybettik. E, gerçekten bütün e, Türk milleti olarak başımız sağ olsun diyorum. Burada e, başta e, eşi e, Gül hanımefendi olmak üzere bütün e, sevenlerine başsağlığı diyorum. Sevgili arkadaşlar, e, cinselliğin tabu olduğu bir dönemde Türk milletine e, mizahi bir şekilde cinselliği anlatan gerçekten e, çok büyük bir fenomendi ve çok büyük bir boşluğu doldurmuştu. E, Doktor Haydar Dümen. Buradan kendisine Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz. Bugün sevgili arkadaşlar İstanbul'da sokağa çıkacağız ve diyeceğiz ki İstanbul'da vatandaşlarımıza Doktor Haydar Dümen'in misyonunu kim devam ettirsin, bu görevi kim alsın diye soracağız. Bakalım İstanbul'daki e, gerçekten vatandaşlarımızdan ne gibi yanıtlar alacağız sevgili arkadaşlar. İşte hemen Doktor Haydar Dümen üzerine röportajlarım başlıyor. Röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda Kadıköy'ün bence en güzel kızlarından iki tanesi var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
İsim nedir?
Ee, Feray.
Feray. Memnun oldum. Sizin?
Dilara ben de.
Dilara, memnun oldum. Şimdi kızlar, e, doktorumuz e, gerçekten Türkiye'nin en önemli böyle cinsellik konusunda Posta Gazetesi'nde e, yazıları olan Doktor Haydar Dümen'i kaybettik geçtiğimiz hafta. Sizce Türkiye'de bir, bir misyonu e, kim devam ettirebilir? Yani Dümen'e kim geçebilir kızlar?
Mehmet Ali Erbil olabilir.
Yakışır diyorsun yani.
Biraz zor bir soru oldu.
Evet.
Ben de katılıyorum kesinlikle.
Dilara sen kim diyorsun?
Ben de katılıyorum arkadaşıma.
Katılıyorsun. Peki kızlar, buradan kimlere selam göndereceksiniz? Onu da alalım böyle.
Hayır, kimseye. Ben de gerek yok.
Peki.
<laughs>
Evet, bu cool kızlara çok teşekkür ederim. Gerek yok diyorlar. Bay bay, görüşmek dileğiyle. İşte arkadaşlar, olanca hızıyla röportajlarımıza Arkadaşlar işte röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda çok güzel ve çok naif bir e, hanımefendi var. E, evet, hemen boğanın yanında böyle. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhabalar, önce Yasemin ben.
Yasemin, memnun oldum. Yasemin. Yasemin, e, geçtiğimiz hafta e, doktor, gerçekten Türkiye'nin cinsellik konusunda devrim yaratan ünlü doktoru e, sevgili, ismini hemen biliyorsun değil mi? Ne?
Haydar Dümen.
Haydar Dümen. Haydar Dümen'i kaybettik. E, tabii buradan eşi Gül hanımefendiye de başsağlığı diyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
E, sen Türkiye'de bu ismi, yani tabii ki yerini doldurması mümkün değil. Büyük bir fenomen ama e, Haydar Dümen'in misyonunu kim devam ettirebilir sence Yasemin?
Vallahi çok fikir sahibi olmamakla beraber Hıncal Uluç götürebilir bu işi diyorum.
Hıncal Uluç diyorsun.
Evet.
E, çünkü o da diyorsun hani böyle magazin falan yazıyor.
Onun da öyle esprileri var, evet.
Çünkü e, Haydar Dümen de böyle e, cinseli mizahi bir şekilde yaklaşıyordu.
Aynen o şekilde. Ondan dolayı o bana çağrışım yaptığı için onu düşündüm.
Onu düşünüyorsun Yasemin. Vallahi gerçekten bence de güzel bir fikir. E, Yasemin, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Tüm sevdiklerime teşekkür ediyorum.
Nerede oturuyorlar? Sen nerede oturuyorsun?
Ben yalnız karşıda oturuyorum, yalnız yaşıyorum. Uzakta olan bütün sevdiklerime
Evet, Yasemin'i tanıyan Türkiye'deki ve dünyadaki bütün herkese sevgiler, selamlar olsun diyoruz. Yasemin, çok çok teşekkürler.
rica ederim, kolay gelsin.
Görüşmek dileğiyle, iyi bak kendine, hoşça kal.
Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor Kadıköy'de. Yanımızda iki tane çok güzel ve çok naif kız arkadaşımız var. Kızlar merhabalar.
Merhabalar.
Yerimize hoş geldiniz. İsim nedir?
Elmas.
Elmas, memnun oldum. Senin?
Merve.
Merve. Şimdi kızlar e, geçtiğimiz hafta Türkiye'nin ünlü gerçekten e, cinsellik konusunda yazılar yazan Posta Gazetesi'nde ünlü hocamız Haydar Dümen'i kaybettik. Sizce bu misyonu kim devam ettirebilir?
Ben de Selda Bağcan. Yani o yönetim.
Yakışır diyorsun yani.
Yakışır.
Evet, sen kim diyorsun?
Ben de Selda Bağcan istiyorum. Gerek ağırbaşlığı, gerek şarkıları tam bu işe göre naifliği, zarifliği buna uyacağını düşünüyorum Selda
Naifliğiyle olsun, güzelliğiyle olsun.
Yani e, arkadaşlar şimdi kızlar, Selda Bağcan gerçekten çok böyle radikal bir isim.
Bağcan.
Onu çok mu seviyoruz sanatçı olarak?
Aynen, hem duruşu hem ağırlığı böyle daha şey diğerlerine göre.
Yani Türk insanını bu konuda bilgilendirir, aydınlatır diyorsunuz öyle mi?
Aynen.
Özellikle Dursun zaten en sevdiğim sanatçı diyebilirim.
Selda Bağcan.
Çok seviyorum. Ona buradan çok selamlar gönderiyorum.
Yakında konseri var mı?
Onu çok sevdiğim.
Gidecek misiniz? Biliyor musunuz?
Olursa gidebiliriz.
Olursa gideriz. Dört gözle bekliyoruz yani.
Evet. Vallahi kızlar harikasınız. Peki buradan kimlere selam göndermek istiyorsun? Onu da alalım böyle İstanbul Sesi kanalı vasıtasıyla.
Bundan çok sevdiğimiz ailemize özellikle ilk önce.
Nerede oturuyor onlar?
Mardin'de.
Mardin'de.
Hı hı.
Evet, Mardin'de bu kızların ailesine çok sevgiler, selamlar diyoruz. Sen kimlere selam göndereceksin?
Ben buradan sınava hazırlanan bütün arkadaşlarım ve aileme selamlar gönderiyorum.
Hangi sınava hazırlanıyorsunuz kızlar?
Y K S.
Efendim?
Y K S.
Y K S'ye hazırlanan bütün öğrenci arkadaşlarımıza sevgiler, selamlar diyoruz. Kızlar çok teşekkürler. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki rica ederim, ben teşekkür ederim. İşte arkadaşlar Kadıköy'deki sokak röportajlarımız devam ediyor.
Hangi kanalda?
Arkadaşlar işte röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda hemen bir kardeşimiz var. Merhabalar, isim nedir?
Merhaba, Oğuzhan benim ismim.
Oğuzhan'cığım memnun oldum. Ee, Oğuzhan, geçtiğimiz hafta biliyorsun e, Doktor Haydar Dümen'i kaybettik. Tabii Türkiye'de çok büyük bir fenomendi. Cinsellik üzerine bilgiler veriyordu Türk toplumuna. Oğuzhan, sence bundan sonra bu boşluğu kim doldurabilir?
Yani aklıma birkaç kişi geliyor ama
Söyle böyle aklına gelenleri.
e, İbrahim Tatlıses olabilir mi <laughs> acaba?
<laughs> Olabilir değil mi? Çünkü yani çok kadınlarla ilişkisi olan birisi.
Evet evet. Yani birçok eş, e, çok eşlilik bizim Türk milletinde de var biliyorsunuz zaten.
Evet evet.
Birçok eş değiştirmesiyle de yani İbrahim Tatlıses olabilir diye düşünüyorum.
Çok mantıklı bence yani. Düşünüyorsun. Oğuzhan'cığım e, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan Sakarya'daki bütün hocalarıma selam yolluyorum.
Memleket neresi?
Giresunluyum ben.
Giresunlusun. O zaman şöyle yapalım. Giresun'da seni tanıyan ve Sakarya'da tanıyan, hatta Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında seni tanıyan herkese,
Dünya vatandaşlarına selam olsun.
dünya vatandaşlarına selam olsun. Çok çok teşekkürler olsun. Arkadaşlar işte sokak röportajlarımız devam ediyor.
Arkadaşlar yanımızda çok güzel, çok naif bir Rus hanımefendi var. Merhabalar, selam. Ee, isim nedir ve e, what?
Selam söyle. Benim Olga.
Olga. Nice to meet you. My name is Şener.
Nice to meet you too.
Olga, e, Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Evet, Türkiye ama yeni geldi.
Kaç yıldır? Yeni geldin Türkiye'ye.
Evet, ben Bodrum'da yaşıyorum.
Bodrum'da yaşıyorsun, süper valla. E, İstanbul'u, Türkiye'yi seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
Evet. Buradan e, Rusya'dan kimlere selam göndereceksin?
Anne, benim anne Yaroslavl yaşıyor.
Nerede yaşıyor?
Aa, Rusça konuşacağım, tamam mı?
Tabii konuş.
А, мамочка, привет, тебе большой привет. Люблю тебя. <laughs> А, anne, anne selam söyledin, çok se- seviyorum onu.
Okey. Спасибо, пожалуйста.
<laughs> Tamam, tamam, kolay gelsin.
<laughs> E, ты, ты, ты очень красива.
Aka.
Okey. Arkadaşlar işte röportajlarım devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız ise devam ediyor. Yanımızda gerçekten e, çok naif ve çok güzel bir kız arkadaşımız var. Merhabalar. Yerinize hoş geldiniz.
Merhaba, merhabalar.
İsim nedir?
Sibel adım.
Sibel, memnun oldum. Ee, Sibel, e, biliyorsun geçen hafta Doktor Haydar Dümen'i kaybettik. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Evet.
Ee, tabii e, Türkiye'de cinsel sağlık konusunda böyle mizahi bir şekilde Türk insanını bilinçlendiriyordu kendisi. Ee, tabii artık vefat etti. Bundan sonra tabii yerini doldurmak mümkün değil. Kendisi çok büyük fenomen bir isimdi ama onun yerine, e, onun yerine kim sizce böyle bir e, cinsel sağlık üzerine bilgiler verebilir?
Bence e, yani tanınmış isimlerden ziyade öncelikle cinsellik bence çocuklara ilkokulda verilmesi gereken bir eğitim.
Ama Türkiye'de verilmiyor değil mi Sibel?
E, evet, çünkü çok önemli bir şey. Sürekli e, bastırılmış duygular yaşadığımız için e, küçüklükten beri çocuklarımıza yapma, günah, bakma bunları yaşattıkları için, cinsellik eğitimi olmadığı için Türkiye'de e, bu yüzden bastırılmış duygularla e, insanlarda daha çok yapmaması gereken şeyleri yapma hissiyatı uyandırılıyor.
Hı?
Haydar Dümen bunlardan birisiydi. Çok da iyiydi. Herkesin eleştirdiği, bazen güldüğümüz, e, bazen e, okumak istemediğimiz yazıları oluyordu ama herkesi bilinçlendiriyordu. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Tabii ki işin mizah yönünden bakarsak e, Yıldız Tilbe olabilirdi. Yani çok açık sözlü bir kadın.
Çünkü açık sözlü birisi değil mi?
<laughs> Evet evet, çok rahat. E, yani ünlü olması ve insanların e, gözünde onları ünlü gibi değilmiş gibi olması çok farklı bir duygu. Yani Yıldız Tilbe'yi yolda görsem e, ne haber nasılsın diye şöyle e, bir yumruk atabilirim gibi geliyor. O kadar samimi bir kadın.
Samimi bir içten bir insan.
Olabilirdi. Eğitim konusunda bilmiyorum ama samimiyet konusunda Yıldız Tilbe olabilir bence.
Evet, çok çok teşekkürler Sibel.
Ben teşekkür ederim. Umarım
Ee, Türkiye insanı gerçekten e, aslında e, bir çığır açtı değil mi hoca? Gerçekten hani tabuları yıktı diyebiliriz değil mi kendisi için?
Şimdi evet, e, Haydar Dümen
Haydar Dümen için. Konuşulmayan için konuşuyordu ve Türk toplumu bu konuda açtı, bilinçlendirdi, değil mi?
aslında şöyle, e, herkesin bilmesi gereken ve bu bizim hayatımızda olması gereken, hayatımızda olan bir şey. Ama yine diyorum, hep böyle korkularla ve ayıplarla, yani hiçbir aile e, ne bileyim çocuğunu alıp mesela bir regl dönemine girdiğinde çocuğuna bunu anlatamıyor. Mesela regl dönemini yaşayan küçük e, o yaştaki çocuklar ağlayarak evlerine gittiklerini biliyoruz. Ya da ergenlik durumundaki kendini anlayamayan çocukların babalarıyla konuşması.
Evet.
Bu Türkiye toplumunda maalesef böyle bir şey olmuyor. Neden olmuyor bunu da bilmiyoruz ama dediğim gibi <clears throat> ilkokuldan gelen bir eğitim olması gerekiyor ki insanlar bilinçlenmesi gerekiyor. Çocuklar kendini tanıması gerekiyor. Ee, Haydar Dümen de bunu e, bütün zaten onun biliyorsunuz e, baştan sona kadar belirli bir yaş grubu yoktu. Herkesin e, okuduğu ve takip ettiği bir insandı.
Tabii.
Ama kimse de açık sözlü olup okuyorum ya da biliyorum diyemiyordu. Bundan bile çekiniyorduk. Türkiye toplumu olarak her şeyden çekiniyoruz zaten biz. Yani olmaması gereken bir şey ama bu bir eğitim düzeni ve eğitim olarak e,
Olmaması gereken bir şey. Umarım eğitim sistemimizde bunun bu dersi konur, değil mi?
mutlaka olması gerekiyor.
İnsan anatomisi üzerine, cinsellik üzerine bilinçlendiren, bilgilendiren e, dersler konur ve e, bu konudaki toplum, toplumumuz eğitilir.
Çünkü
Çünkü bu konuda gerçekten toplumumuzda bir e, eksiklik var, değil mi Sibel?
ya şöyle bir şey bakıyoruz <clears throat> tecavüzlerde ya da e, tacizlerde çoğu kişi diyor ki mesela yok işte e, hacıydı hocaydı affedersiniz sakallıydı şöyleydi böyleydi işte buydu falan. Onların da geçmişe dönüp baktığımızda hep aklıma şu geliyor gördüğüm zaman. Diyorum ki yani çok fazla bastırılmış duygu var. Yani bunları yaşadıkları için o bastırılmış duygular çok fazla olduğu için onlara da kızamıyorsunuz. Çünkü e, o kadar o duyguyu yaşıyorlar ki bilmiyorlar, bilinçsizler ki e, cahillik olarak adlandırıyoruz. Çünkü e, eğitim sadece bir şeyleri okumak, bir üniversite mezunu olmak değildir. Eğitim kendini geliştirebilmektir. Eğitim bir şeyleri bilmektir ve kabullenmektir. Maalesef e, geriye dönüp baktığımızda işte yine yine hep aynı yere gidiyorum ama hep bastırılmış duygu. O yüzden eğitim şart diyerek programı.
Eğitim şart diyoruz. E, ve gerçekten Sibel çok doğru düzgün ve bizim insanımızın hissiyatını gerçekten çok açık yüreklilikle e, bizlerle paylaştın. Sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım Türk insanında e, cinsellik konusu hayatın bir parçası bilinçlendirilir ve Haydar Dümen gibi insanlar da toplumumuza bilgi sahibi verir ve sen de bugün bütün açıklığıyla, bütün açık yürekliliğinle bizimle e, bilgilerini ve düşüncelerini paylaştığın için sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Son olarak da e, öyle muzdarip bir konu ki şu an röportaj yaparken bile belki bu konuyla ilgili röportaj yapabilecek kişileri bile çok zor Seçebiliyorsunuz ya da alabiliyorsunuz.
Buyur, evet. Aynen, yemin ediyorum sana.
Çünkü cinsellik hani ya da ne bileyim işte Haydar Dümen, ay hayır falan.
Türkiye'de sanki bir tabu gibi.
Gerçek ama bunlar. Yani o bile çok zor.
Sibel'cim çok söyle, samimi söylüyorum. Sabahtan bu yana bak bütün e, Kadıköy merkezinde dolaşıyorum. Çok sınırlı sayıda e, kültürlü, eğitimli e, vatandaşlarımız bize röportaj verdi. Sen de bunlardan e, birisin. Sana çok çok teşekkür ediyoruz. Bu toplumun gurur duyduğu, gerçekten yükselmesi, yücelmesi için çalışan insanlardan olduğunu inanıyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, samimi söylüyorum, sana katılıyorum çünkü röportaj almak için bile çok zorlandık, biliyor musun?
Evet, maalesef birbirimize yardımcı olma durumumuz olmuyor. İnsanlar sadece işte çekingen.
Ama Haydar Dümen çok büyük bir misyonu yerine getirmiş değil mi?
Ne konuşursak nerede yayınlanır? O kadar korkak bir toplum olduk ki kanalınızda bile çok affedersiniz ama ben bile size röportaj yaparken hani neresi kim?
Estağfurullah.
Çünkü bir bakıyorsunuz röportaj yaparken bile başka bir yerden çıkabiliyorsunuz, haberiniz olmuyor. İnsanların bu birbirine güvensizliği de yaşadığımız maalesef e, sistemden kaynaklanıyor.
Evet.
Konuşmak bile yeri geldiği zaman her şey evet evet şöyle fermuarları çekmiş oluyoruz maalesef.
Zorlaşıyor değil mi? Güvensizlikten dolayı. Evet. Ee, Sibel Hanım çok teşekkür ederiz vallahi, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, içtenlikle bize bilgilerini paylaştın.
Kolay gelsin efendim.
Buradan kimlere selam göndereceksin? Öyle bitirelim röportajı.
Ay ya kimlere selam gönderelim?
Sevdiklerinize, tanıdıkları olabilir.
Sevdiklerimize, bizi tanıyan insanlara, yani tüm izleyen şu anda sizin kanalınıza, abonelerinize, izleyicilerinize, herkese selam olsun.
Evet, biz de e, Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bütün e, insanlarımızın söylemek istediklerini bizlerle paylaştığı için çok çok kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın Sibel Hanım. İyi günler, hoşça kalın. Arkadaşlar e, röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda bir kardeşim var. İsim nedir?
İki ay öksüz.
Mikail, memnun oldum kardeşim. Ee, biliyorsun geçen hafta Haydar Dümen'i kaybettik. Allah rahmet eylesin, öldü.
Evet.
Sence Türk toplumuna bundan sonra cinsel sağlık konusunda kim bilgi verebilir e, Mikail? Ya da sen kendi hakkında konuş böyle.
Kimse ki
Ne, neler söyleyeceksin bu konu hakkında?
ee, ki şey ona hakkında şey şey verebilir icabında Profesör Saracoğlu verebilir. Profesör Saracoğlu'nun ilaçlarını kullandım, çok faydasını gördüm yani. Allah var şimdi benim ayaklarımda karıncalama vardı. Profesör Saracoğlu'nun ilaçları benim faydası oldu. Omega üç kullandırdı.
Peki, cinsel sağlık konusunda da Saraçoğlu sana fayda olabilir mi?
Bayağı bir cinsel sağlık konusunda da uyardılar beni.
Faydalı olabilir mi?
Faydalı da olabilir. Faydası var. O adamın çok bilgileri var yani. Canan Karatay'ın onun. Ama bazı kere doktorlar tepki gösteriyorlar bitkisel ilaçlara ama e, bazı e, mesela bana bel fıtığı deyip ameliyat istedi doktor. Ve ben e, bitkisel otlarla çözdüm yani.
Şimdi ne, neyle çözdün Mikail?
Kara, kara sağız yaksıyla yani eski usul yani dedelerimizin usulüyle çözdüm yani.
Cinsel sağlığını eski usulle mi çözdün?
Yürüye cinsel sağ cinsel sağlığında e, Yani bir sorun olmuyordu ama e, evlenemediğim için sıkıntılar böyle, mesela evlilik arıyordum, hep istiyordum. Hayat şartları zor iken, zor olduğu için, daireler pahalı, kiralar pahalı olduğu için bir türlü yapamıyorum. Ama ister istemez cinsel ilişkilerde istiyor insanlar. Her, her insanın yaşayacağı bir iş yani. Asırlarca peygamberlerimizden kalmış yani.
Ee, tabii Allah rahmet eylesin. Ee, kendisi vefat etti. Ga- Posta Gazetesi'nden tanıyordun değil mi?
Evet.
Ee, Haydar Dümen'in yazılarını.
Evet, evet. Evet.
Senin böyle bir sıkıntın olduğu zaman masaj mı yaptırıyorsun? Ne yapıyorsun kendine?
Ya otellerde masaj yaptırıyorum. Ağrılarını gidermek için. Yani o faydası oluyordu yani. Ben yaptırdım yani, inkar etmiyorum da yani.
<laughs> Vallahi Mikail.
Ben dobra dobra bir adamım.
Yemin ediyorum sana, senin dobralığından dolayı seni kutluyorum.
Benim hayatım,
Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
ben hayatım otellerde geçti. Yani otellerde masaj salonları olmasa desem yalan olur. Otellerde para kazan...
Masaj salonlarında çok hatun götürdün mü Mikail?
Ve ya ben e, ağrılarımı gidermek için gittim yani. Ben hiç başka tür yöntemde gitmedim yani.
Anladım, anladım kardeşim.
Kendimi savunma amacı sakat kalmayayım diye gittim.
Anladım. Ama diyorsun e, doktoru seviyorduk diyorsun yani.
Ama buradan buradan evet seviyorum ama buradan iki kelime söyleyeyim. Profesör Saracoğlu'na çok teşekkür ederim. O Allah razı olsun, çok güzel ilaçları var. Onun adı şey Profesör Saracoğlu var ya, işte televizyonda çıkıyor, reklam veriyor.
İsmi neydi? Ne Saraçoğlu'ydu? Anladım, anladım.
Onun adına ilaç lütfen satmayın diye izahat edeyim.
Anladım kardeşim.
Onun adına çok reklam yapıp ilaç satanlar da oldu. Ben kapıldım aldım. Abi lütfen vatandaşı te tekmil ediyorum, katılmasın.
Ama Doktor Haydar Dümen'e de çok teşekkür ediyorsun. Türk toplumuna çok e, cinsel sağlık konusunda bilgi veriyordu değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, evet. Haydar Dümen şunu diyordu, cinsel sağlık ilişkilerine herkese güvenmeyin, ilaç satan sahtekarlar güvenmeyin, öldürürler sizi, sokaklarda ilaç satılmaz.
Eyvallah. Kardeşim.
Gerçekleri doktorlarınıza danışmadan yapmayın.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler. Arkadaşlar Mikail kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. İşte artık yayınımızın sonuna geldik. Ee, biz de buradan gerçekten e,
Gerçekten bir de şunu söyleyeyim. Ee, sakın e, cinsel sorunlarınız varsa onlarla ilgili doktorlarınıza lütfen başvurun. Yoksa damarlarınız tıkanıp ölüyorsunuz.
evet. Çok çok teşekkür ediyoruz Mikail'e. Arkadaşlar biz de buradan bir kez daha e, doktorumuz Haydar Dümen'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Gerçekten Türk toplumuna çok büyük hizmetler vermiş. Kendisi büyük bir doktordu.
Evet, evet. Devlet bile gidiyor.
Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Türk toplumunu cinsel konularda bilinçlendirdiği için ve cinsel konularda sağlık problemlerini çözdüğü için kendisine Allah razı olsun diyoruz ve kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Devlet adamları bile cenazesine gidiyor.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Tekrar yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hiç kimse artık geçinemiyor. Doğalgaz, elektrik ve temel gıda maddelerine yapılan insafsız zamlar belimizi büküyor. Lütfen imza kampanyamıza destek veriniz. İmzalarınızla yanımızda yer alınız. Tüm Emekliler Sendikası dayanışmaya çağırıyor. Bütün halkımız zamlara karşı imza kampanyamıza çağırıyoruz. Bu zamlar durdurulsun istiyoruz. Geri çekilsin istiyoruz. Bütün halkımızı dayanışmaya çağırıyoruz. Açlık sınırı altında yaşayan emeklilerin durumunun iyileştirilmesini istiyoruz. Doğalgaza, elektriğe ve temel maddelere yapılan zamların geri çekilmesini istiyoruz. Lütfen imza kampanyamıza destek veriniz. Zamlardan canı yananlar, geçinemiyoruz diyenler, lütfen imza kampanyamıza destek olunuz. Bir imzada siz